Arkadaşlar merhaba. Bu güzel birlikte yerden yüksek oynuyoruz. Evet, şimdi
Merhabalar. Neredeyiz Öykü?
yaptığınız anne.
Öyküyü yakalayacağım. Yerden ebeyim. <laughs> Yerden yüksek ebe Hülya. <laughs> Öykü ebe mi oldum ben şimdi? <laughs> Ama oraya çıkamam ki. Kay bence.
Birazcık dolaşsana ya.
Dolaşayım mı?
Birazcık dolaş.
Tamam. Sen kay, ben dolaşayım. Tutma oralar. <laughs> Dolaşacağım. Sen gel, sen dolaşayım. Minnoş. Bak şuraya sak kaçabilirsin. Öyküş. Öyküş, köpek var. Bak. Çok hızlı koşuyor.
Evet. Bak.
Tazı diyorlar ona genelde.
Kıramadım. Hemencik dolaş gez.
Yakalayamıyorum ya.
Hemencik gez.
Ben gezeyim, sen şey yapacaksın değil mi?
Hadi hemencik gez.
Kaçacaksın. Bak Öykü, arkadaki salıncak boş. Öykü. Öykü. Öykü beni takip et. Gel beni takip et. Öykü'nün en sevdiği salıncak. Gel otur. Bu tarafa dönebilirsin. Heh, öyle.
Aa.
Hayır, böyle bu tarafa bak. Bak. Manzaran olsun. Otursana, normal otur.
Anne yakalayamadın beni.
Evet, yakalayamadım. Sallan aşkım.
Çünkü ben
Kamera çekerken koşulmuyor.
hızlıyım. Hızlıyım da hızlıyım.
Hızlı Öykü.
Evet. Ben bir gün okulda oynarken böyle hep yavaş koşuyordum. Bir gün ne kadar hızlı koştum ki yakalayamıyordu.
Bak bana Öyküş. Öyküş.
Merhaba.
Bak bana.
Kaçıyorum.
Ay seni yerim ben. Hadi bay bay yap arkadaşlar.
Dur. Kaçıyorum.
Bay bay.